Bakayım ben.
Merhaba.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dışına.
Bir sallar mısın kendin? Bir bakalım. Dur, nasıl sallanıyor?
Tutmuyor.
Aa, Doruk.
Ömer'e göstersene.
İkinci süt dişi sallanıyor.
Ömer'e göster.
Ömer gelecek şimdi bakmaya.
Ömer de burada.
Hadi gel Ömer. Ömer de geldi. Şimdi Doruk'un sallanan dişini çekiyoruz.
Gel kucağıma.
Ay nasıl olacak? Ağlayacak bence.
Dur şunu alayım da açayım.
Bence ağlayacak bu sefer.
Dudağını aşağı aşağı.
Aa, ne yapıyorsun?
Ağlamaz ki benim oğlum. Dur tutamadım.
Ay! Ses geldi.
Tutamadım, tutamadım, tutamadım.
Hayır.
Aa!
Allah Allah.
Ay, evet.
Dur oğlum bir dur.
Hayır.
Bence daha hazır değil sanırım.
Tutamadım ki.
Hazır değil sanırım. Hazır mı?
Hazır da tutamadım. Anam çek.
Aa, yok. Bence çekilmeye hazır değil Doruk'cum.
Çıkmıyor kız. Dur acıdı mı?
Acıdı biraz.
Bakayım.
Gözlerinden yaş geldi.
Ay yani ya.
Tutuyor mu kız? Dur.
<laughs>
Hiç de tutmuyor kız. Tutamadım ki elim.
Aa, Alper arıyor beni.
Bakayım bir salla.
Evet.
Bir dur be.
Dur dur dur.
Bak kanamadı bile.
Acıyorsa sonra çekelim. Aa, kanamış, kanamış.
Acıyor acıyor.
Kanadı mı? Dur oynattık ya dur.
Evet. Hii.
Acıyor
Dur bir
Aa, tamam tamam.
ya.
peçeteyi yap.
Aha, peçeteyi yap da.
Şöyle yap da şey kanını aşağıya şöyle yap.
<laughs>
Ha. Dur anneciğim.
Daha hazır değilmiş demek ki Doruk'cum. Sen de.
Aferin çok dayanıklı benim oğlum.
Ay acıdı mı?
Güçlü güçlü.
Çok mu acıdı?
Güçlü. Öbürü çıtlak çıkıver dedi. Bir çıkıver.
Doruk şimdi bir çek. Ya hak ya.
Bir daha deneyelim mi?
Son bir kez hadi.
Dönelim oynamışlar.
Hadi son bir kez.
Fatih.
Bak hadi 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 hadi.
Ama çok acı herhalde.
Hadi.
Çok acıdı herhalde.
Yaparsın, yaparsın, yaparsın,
Yaparsın. Yaparsın.
Aa, gaza
yaparsın, yaparsın,
Yaparsın. Yaparsın.
getirmeyin. Gaza
Şu
yaparsın, yaparsın.
getirdiniz.
dudağını şöyle yapsa.
Ay acıyacak ya, acıyacak.
Acımaz,
Bence biraz daha
Acımaz acımaz.
acımaz, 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 acımaz,
dursun. Biraz daha dursun. Aa! Aa!
Tutamadım.
Aa, acıdı, acıdı, acıdı.
acımaz. Aa, çıktı, çıktı, çıktı.
Aa! Aa! Aa!
İşte
Ay! Ama acıdı.
acımadı acı. Şunu bas bas bas.
Aa, bravo, hadi.
Tut lan nefesine bak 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 küçücük
<laughs> Hadi geçmiş olsun.
Çıktı.
mısır gibi.
Bakayım. Aa, minnacık diş.
İkinci diş hiç ağlamaz. Hiç hiç hiç.
İkinci diş. Hiç ağlamadı bak.
Ya gördün mü?
Aferin. Ama neden ağlamadı biliyor musun?
Basayım bir dişine. Tükür tükür.
Bak buraya, bak buraya.
Abisiyle Ömer'in tezahüratı sayesinde değil mi?
Tükür oğlum biriktirme ağzına tükür.
<laughs>
Ay.
Tükür.
Artık
Aa, aa, acıdı mı?
Acıyor.
Oo, çok acımış.
Bakayım Doruk dişini göster. Ay tek dişi kalmış ya.
Bakabilir miyim? Tek dişi kalmış canavara bakabilir miyim? Dur dur bir saniye.
Ha tükür oğlum.
Aa, ay kan dolu.
Tükür şuna. Bir daha tükür.
Ay.
Ha, dur silelim getir.
Tek dişi kalmış canavar. Tek dişi kalmış canavar.
Hadi yıka.
<laughs>
Tek dişi çalmış canavar geldi.
Kanka çok iyi oldu.
Hadi kapatın o zaman videoyu.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Au! Orada bizi gördü. <laughs>